Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ekler tarifi vereceğim. Şimdi buraya bir tencere aldım. İçine 2 su bardağı, 200 mililik bardakla 2 su bardağı sütü koydum. Bak böyle silme, öyle yarım filan koymayın sütü, silme olacak. Bu 3 bardak, 200 mililik bardakla 3 bardak süt oldu. Bu da buçuğu, 3,5 bardak süt koyuyorum. Ben açık süt kullanıyorum. 3,5 bardak. Bir çay bardağı dolu, bak o da tepeleme, silme, bak böyle hiç boşluğu yok. Bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Toz şekerimi boşalttım. Burada da 200 mililik bir bardağım var. 2 yemek kaşığı unum var. 1 yemek kaşığı da nişastam var. Mesela kiminin kaşığı küçük olur, kiminin büyük diye ben bardak ölçüsünü veriyorum. Böyle yarım parmak kadar 200 mililik bardak eksik. 2 kaşık unla 1 kaşık nişastam var. Onu da döküyorum. Bir tane de tam yumurta kırıyorum. Sadece sarısını değil, tamamını koyuyorum. Pastacı kreması oluyor. Pastacı kremasını yapacağız. Burada da yarım yemek kaşığı kadar tereyağım var. Bir pakette vanilyam var. Onları pişmeye yakın koyacağız. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Ondan sonra ocağımın altını açacağım. Karıştırdıktan sonra görüşürüz. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. En son benim ocağım bu kadar yanıyor. En küçük ocak sonuna kadar açık. Şimdi böyle sürekli karıştırarak pişme işlemi yapacağım. Piştikten sonra kaynamaya başladığında görüşürüz. 3 dakikadan beri böyle kaynıyor. Hiç ayarını kısmadım. Şimdi tereyağı koyuyorum. Vanilyayı koyuyorum. Bunlar eriyene kadar da 1 dakika daha böyle pişiriyorum. Toplam 4 dakika. 3 dakika oldu. 1 dakikada böyle karıştırıyorum. Ondan sonra ocaktan alacağım. Toplam 5 dakika pişirdim. Şimdi ocaktan alıyorum. Ocağımı kapatıyorum. Bunu bir başka kabın içine boşaltacağım. Soğumasını bekleyeceğim. Şimdi ocaktan tencereye aldım. Buraya da bir kap aldım. Onun içine aktarıyorum soğuması için.
Şimdi kremayı buraya boşalttım. Elime bir streç aldım. Bunun üzerine streç koyuyorum böyle. Streçin böyle muhallebinin üstüne değmesi gerekiyor, kabuk tutmasın diye. Bunu buzdolabına şimdi biraz soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra görüşürüz. Eklerin hamuruna başlıyorum. Burada 100 gram tereyağım var. Ben bu tereyağı eriteceğim. Çay bardağına vereceğim ölçüyü. 100 gram tereyağı çay bardağına bir çay bardağı oluyor. 200 mililik bardakla bir su bardağı un, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı dolusu toz şeker, bir çay kaşığı da silme tuz ihtiyacımız var. Şimdi tereyağı eriteceğim. Çay bardağına ölçüsünü vereceğim. 100 gram tereyağı bir çay bardağı oluyor. Evet, şimdi ocağımı açıyorum. En ufak ocağım sonuna kadar açık. Bu kadar yanıyor benim. Bunda tereyağı erittiğim için pis gibi görünebilir. 100 gram tereyağı böyle de bir çay bardağı oluyor. 200 mililik bardakla da bir su bardağı su koyuyorum. Bir tatlı kaşığı toz şekeri de koyuyorum. Silme bir çay kaşığı da tuzumuz var, onu da koyuyorum. Şimdi suyun hafif kaynamasını bekliyorum. Hemen kaynar kaynamaz ununu ilave edeceğim. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Hemen unu ilave ediyorum. 200 mililik bardakla bir su bardağı un ilave ettim. Şimdi hiç ocağımı kısmadan böyle çabuk çabuk karıştırıyorum. Böyle unu ezdirerek topaklı kalmasın diye. 2 dakika boyunca böyle karıştırarak unu pişireceğim. Evet, 2 dakikadan beri böyle ezdirerek böyle pişirdim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. 1 dakikada sıcağına böyle karıştırarak ezdiriyorum hamuru. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi bir kap içine alıyorum. 10 dakika soğumasını bekleyeceğim. Ara sıra karıştırarak 10 dakika hamuru soğutacağım. Yumurtalar pişmesin diye ara sıra böyle karıştıracağım. Sonra yine görüşürüz. Evet, hamurumuz 10 dakika boyunca soğudu. Böyle orta boy 3 tane yumurtam var. Şimdi teker teker bunları kırarak çırpma işlemi yapacağım.
Şimdi yumurtanın birini kırdım. Böyle yumurtayı yedirene kadar çırpma işlemi yapıyorum. Sonra öteki yumurtayı, sonra öbürünü teker teker kırıp çırpma işlemi yapıyorum. Evet, hamurumuz hazır. Evet, hamurumuz hazır. Mikserle 1,5 dakika kadar çırpma işlemi yaptım yumurtaları kırdığına. 3 yumurtayı 1,5 dakika çırptım. Şimdi buraya bir bardak aldım. Buraya da bir buzdolabı poşeti aldım. Benim sıkma torbam yok evde. Bununla sıkma işlemi yapacağım. Köşesini buraya bardağın kenarına getirdim. Şimdi böyle bunu bardağın içine doldurup sıkma işlemi yapacağım. Sonra yine görüşürüz. Hamurumun hepsini boşalttım. Parmağımın ucuna çok az alıyorum. Buraya fırın tepsisini aldım. Kağıt kalkmasın diye böyle çok az yapıştırıyorum kağıda. Şimdi torbayı, buzdolabı poşetini çıkartıyorum. Şimdi elime bir tahta kaşık aldım. Hamuru poşetin ucuna doğru biraz böyle kaydırıyorum. Kaşığım bak keskin değil, yuvarlak. Keskin kaşıkla yaparsanız öyle bıçakla filan poşetiniz yırtılabilir. Böyle ucuna doğru topluyorum hamuru böyle kaydırarak poşetin üstünden. Şimdi bunu böyle elime alıyorum. Sıkma torbanız varsa daha kolay olur. Benim evde yok. Poşetin burasını böyle bağlıyorum. Kaymasın hamur yukarı diye. Şimdi bunun ucunu kesiyorum biraz. Şimdi ucunu şöyle makasla biraz kesiyorum. Şimdi bir elimle buradan yukarıdan böyle hamuru yukarı kaymasın diye tutuyorum. Parmak kalınlığında sıkıyorum. Parmak büyüklüğü kadar parmak kalınlığında bu hamuru böyle sıkma işlemi yapıyorum.
Hepsini sıktıktan sonra görüşürüz. Evet, sıkma işlemi bitti. 27 tane keklerim çıktı. Şimdi buraya bir tabağa bir kaşık su koydum. Elimi ıslatıp bu sivri yeleğini biraz böyle hafifçene bastırıyorum. Şekilleri güzel olsun diye. Ben daha nazik olsun diye küçük küçük yaptım. Şimdi kabaracak onlar. Çok büyük yapmadım. 27 adet çıktı. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ama bu şekilde güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Ölçülere uyarsanız hiç olmayacak diye korkmayın. Söylediğim dakikalara, ölçüye uyarsanız tutuyor. Şimdi ocağımı 160 derece fanlı alt üst ayarda 10 dakika ısıttım. Şimdi fırına pişirmeye götürüyorum. Piştikten sonra yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, tatlımız, eklerlerimiz pişti. 160 derecede 10 dakika önceden ısıttım. 25 dakika pişirdim. 5 dakikada sıcağına bıraktım. Yarım saat toplam. Şimdi çıkardım. Doldurma işlemi yapacağım. Muhallebiyi dolaptan çıkardım. Üstünü açıyorum. Mikserle biraz çırpma işlemi yapacağım muhallebiye. Bak nasıl katılaşmış. Şimdi blenderla biraz geçeceğim. Mikserle böyle pürüzsüz bir hal aldı şimdi. Şimdi doldurma işlemine geçeceğim. Şimdi elime bir bıçak aldım. Keskince bir bıçak. Böyle ortadan koparmadan böyle ikiye ayırıyorum. Bak nasıl güzel pişmişler. Böyle şimdi hepsini böyle keseceğim bıçakla. Kestikten sonra görüşürüz. Eklerlerin kesme işlemi bitti. Eklerleri pişme esnasında hiç fırının kapağını açmıyoruz. Yarım saat fırında öyle kapalı kalıyor. 25 dakika pişiriyorum, 5 dakika da sıcağında kaldı. Ondan sonra açıyorum. Hiç kontrol etmeye kapağı açılmıyor. Şimdi elime bir buzdolabı poşeti aldım.
Sıkma torbam yok elimin altında. Onun ucunu böyle bardağın içine getiriyorum. Muhallebiyi içine dolduracağım. Eklerlerin içine onunla birlikte sıkacağım. Ucunu kesip de. Muhallebiyi doldurduktan sonra yine görüşürüz. Böyle elime bir küçük kaşık aldım. Böyle kaşıkla aşağı doğru kaydırıyorum. Muhallebiyi köşeye topladım. Şimdi ağzını böyle burduruyorum. Şimdi ucunu keseceğim. Doldurma işlemi yapacağım. Şimdi buradan ucunu biraz makasla keseceğim. Doldurma işlemi yapacağım. Şimdi bunun ucunu makasla böyle kesiyorum. Böyle elime alıyorum bir tane. Böyle sıkıyorum içine. Böyle aynı yere diziyorum onları gene şimdi. Sıkıyorum, kapatıyorum. Hepsini doldurduktan sonra görüşürüz. Şimdi ocağıma çaydanlığı aldım. İçine bir su bardağı su koydum. Üzerine de böyle bir çanak koyuyorum. Böyle iki tane 70 gram sade çikolatam var. İki parça. 70 70 140 gram. Şimdi onları böyle parçalayıp buharında eriteceğim. Erittikten sonra görüşürüz. Evet, ocağımı kapattım. Çikolatamız eridi. Şimdi bir tane ekler alıyorum. Böyle yanlarından tutup böyle çikolataya bandırıyorum. Biraz böyle süzdürdükten sonra aynı tepsinin içine diziyorum. Sonra onları buzdolabının içine böyle yarım saat kadar donmaya bırakacağım. Ondan sonra servis tabağına alacağım. Şimdi böyle sıvı koyarsanız servis tabağınız batar.
Şimdi ben böyle hepsine çikolata süreceğim. Sonra yine görüşürüz. Evet, eklerlerimiz hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.